Dostlar selamlar. Burak Karaoğlu YouTube kanalına hoş geldiniz dostlar. Burak Karaoğlu YouTube kanalında sizlerle bambaşka bir araba inceleyeceğiz. Ne inceleyeceğiz? Tabii ki de <laughs> Skoda inceleyeceğimizi anladınız. Skoda Fabia inceleyeceğiz. iki bin yirmi bir model Skoda Fabia bir sıfır T S I Premium değil mi? bir sıfır T S I Premium Skoda Fabia bu bölümde sizlerle. Evet, biraz sizlerle Skoda Fabia'nın tarihinden bahsedeyim. E, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında, e, Skoda Felicia'nın yerine Skoda'nın küçük sınıftaki B hatchback olarak üretilmeye başlıyor. Çek Cumhuriyeti'nde bu araba. Aynı yıl bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da Türkiye'de satılmaya başlanıyor. İlanlarda doksan dokuz model Fabia'ları görebilirsiniz. İlk nesli doksan dokuzda üretilen Skoda Fabia ikinci nesli iki bin yedide, üçüncü nesli de iki bin on dörtte üretiliyor ve bu kasa iki bin on dörtteki kasanın üzerine iki bin on altıda makyaj yiyerek oluşuyor dostlar. Son kasa, dördüncü kasa olan Skoda Fabia biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılında Avrupa'da tanıtıldı. iki bin yirmi ikide Türkiye'ye geldi ama bu araba o araba değil. Bu araba bir önceki nesil Skoda Fabia. Evet, bu yarış mavisi denilen rengiyle gördüğünüz Skoda Fabia iki bin on beş yılında Avrupa'nın en iyi küçük sınıf otomobili seçilmiş dostlar. Oldukça seksi duruyor gerçekten. Özellikle arkası benim çok hoşuma gidiyor. Ne diyorsun? Sahibi de orada. <laughs> Aynı altyapıyı paylaştığı kardeşi, e, Volkswagen Polo ve Seat Ibiza'dan farkları neler? Onlar, onlarla olan rekabette nerede yer alıyor? Onları konuşacağız. Bunun dışında motoru konuşacağız, yakıt tüketimini konuşacağız, Euro N C A P testlerini konuşacağız ki daha önceki testlerde bunu yapmamıştık. İlk kez yapıyoruz dostlar. Onun dışında aracın etrafını dolaşacağız ve çeşitli bagajı, arka koltuk, iç hacim, her şeyi anlatacağım sizlere. Evet, hazırsanız videonun asıl güzel yerlerine geçelim dostlar. Ama bir şey atlamadan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı şekilde Applucky Reklam ve Yazılım'ın internet sitesine de Instagram sayfasına bir bakarsanız memnun olurum dostlar. O halde hadi geçelim. Dostlar şimdi sizlerle Skoda Fabia bir sıfır T S I Premium'un kaputunun altını inceleyeceğiz. Kaput açma konularında pek başarılı değilim ama nerede oğlum bunun kaputu? Heh, buldum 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 açtım, evet. Yine amortisörsüz bir kaputumuz mevcut. Alıyoruz buraya. Yerleştiriyoruz ve kaputu tutuyor dostlar. Gördüğünüz gibi motor temizliği yeni yapılmış. <laughs> Çok etkileyici bir motor var burada. Bu motor dediğim gibi bir sıfır T S I aslında bildiğiniz şu anda Volkswagen grubun birçok arabasında kullandığı benzer motor bu. Dostlar ama bir eksik de doksan beş beygir olan şekliyle. doksan beş beygir yüz altmış Newton metre torku var. Ee, onun dışında on bir nokta bir saniye sıfır yüz hızlanması var.
E, araç oldukça etkileyici ve baktığınızda çok basit. Her şey yerli yerinde. Hani daha yüksek hacimli ya da işte daha geleneksel motorlar gibi karmaşık değil. Akünün yerini çok rahat görebiliyorsunuz. Soğutma suyunu çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Zaten bildiğiniz gibi Volkswagen'lerdeki gibi silecek suyu burada. Motorun üzerinde küçük bir kaplama var. Yine Volkswagen'deki, Volkswagen'in kendi markasında kullandığı bir sıfır T S I'lerde burada komple bir motor kapağı geliyor. Burada sadece burayı kapatmışlar. Onun dışında her şey basit ve altta da bir e, motor koruma muhafazası var. E, ben bu motoru beğeniyorum ama biraz dediğim gibi içeride de sürüşte de bahsedeceğim. Torkunun düşük olmasından kaynaklı biraz soru işaretlerim var. Eh. Evet dostlar, şimdi her zaman alışık olduğumuz gibi ön koltuğa oturacağım. Ön koltukta bakalım Skoda Fabia iki bin yirmi bir model premium paketli Skoda Fabia'nın ön koltuğunda nasılım? Biraz alt almam gerekiyor ki en alttaymışız. Ee, baş mesafemi göstereyim. Biraz böyle sıkıştırarak beş parmak, aslında dört parmak daha net diyebilirim. bir doksan boyundayım. bir doksan boyunda bir adamın dört parmakla oturabildiği yer gayet makul bence. Hemen burada bunu ben diğer kardeşleri Seat Ibiza ve Volkswagen Polo ile karşılaştırayım. Volkswagen Polo'da ben buraya sığmakta sıkıntı yaşıyordum dostlar. Yani burada bir buçuk iki parmak falan kalıyordu ve gerçekten böyle üzerime üzerime geliyordu ki zaten sağ üstten çıkaracağım Volkswagen Polo incelemesinde bunu anlatmıştım sizlere. Ama Seat Ibiza'da daha rahat bir e, kokpit vardı. Daha güzel bir baş mesafesi vardı. Bu ikisinin arasında gibi ama biraz daha Ibiza'ya yakın. Yani Ibiza'da beş parmakta, bunda dört parmak, e, Polo'da bir buçuk parmakta. O yüzden genişlik olarak bence yeterli yani. bir altmış, bir yetmiş, bir seksen boyundaki insanların herhangi bir şekilde zorlanacağını hiç zannetmiyorum. Onun dışında görüş engelleyen çok ciddi bir şey yok. Yeni nesil araçlarda alışık olduğumuz gibi şu ekran biliyorsunuz daha yukarıda yer alır ve daha yukarıda yer alan bu ekran biraz görüşü kısıtlar. Ama bunda herhangi bir şekilde görüşü kısıtlayacak hiçbir şey yok. Yani burada dikiz aynasının şu arkasında böyle büyük bir konsol yumağı yok. Gayet tatlı. Ekran aşağıda ve şurayı komple görebiliyorsunuz. O yüzden görüş de bence sıkıntı değil. Direksiyonun bu iki kollu direksiyon. Skoda'nın çok seksi direksiyonu. Şöyle komple. Çok iyi. Bu da çok iyi. Bunu yine sürüşte bahsedeceğim. Yani içine sığma olarak, iç hacim olarak hiçbir sıkıntı yaşamayacağınıza eminim dostlar. Evet dostlar, şimdi de sizlerle birlikte arka koltuğa oturacağım. Skoda Fabia'nın arka koltuğundayım. Önüme bir doksanlık bir hayvan, yani ben oturdum gibi plan yapıyoruz. Şu anda da burada ben oturuyorum. Bir şey diyeyim mi? Yani ee, gerçekten fena değil. Çünkü ben yine benzer sınıf B segment otomobillerde önü kendime göre ayarlayıp arkaya geçtiğimde öyle ancak oturabiliyordum. Şu an gayet hani rahat bir şekilde oturabiliyorum ki öne hani bir yetmiş bir seksen boyunda normal insan otursa veya benim boyum bir yetmiş bir seksen gibi birazdan normal insan olsa dostlar, eminim burada çok rahat edeceğim. Ha, buradaki tek sıkıntı bence üç yetişkinin burada yolculuk edememesi. Yani çok sıkışmak lazım ya da şehir içi çok kısa mesafe bir yerden bir yere gidiyor olmak lazım. Hani üç yetişkin gerçekten burada yolculuk edemez. Hani iki tane çocuk koltuğu bir yetişkin de olmaz. Yani buraya en fazla bir yetişkin bir çocuk koltuğu gibi dört kişilik aile gider diye düşünüyorum.
Ee, beni tatmin etti, güzel. Gerçekten güzel. Şu içte ışıklar var. Bunlardan belki bahsederiz. Şu içteki ışıklar da biraz havayı alıyor. Baş mesafesine gelecek olursak biraz burada sıkıntı başlıyor. Çünkü baş mesafem böyle ölçemediğim kadar düşük. Bir parmağım biraz üzerinde ama zaten arka koltukta bir doksanlık bir adamın böyle bir parmak, iki parmak, bir buçuk parmak gibi oturması bile bence B segmenti için gayet başarılıdır. O yüzden beğendim. Dostlar, Skoda deyince akla biliyorsunuz kullanışlık geliyor. Kullanışlı bir bagajım var, heyecanlıyım. Bakalım. Skoda Fabia'nın üç yüz beş litrelik bagajını açıyoruz. üç yüz beş litrelik bagaj o zaman, yani iki, bu arabanın iki bin on altıda üretilmiş, iki bin on altıda üretimine başlanmış bir araba olduğunu düşünürsek o zamanlar için yeterliydi. Fakat artık güncel, e, otomobillerde B segmentinde üç yüz elli litreler çok basit ulaşılabilir. Hatta üç yüz yetmiş seksenler falan olmaya başladı. Bagajı biraz küçük kaçıyor bence. Onun dışında kullanışlık detayı var mı derseniz şurada çok güzel bir böyle bakın, e, yangın tüpü koyacak yer var. Şuraya aracın sahibi Onur Bey'in kitaplarını koyduğu bir bölme var. Kitap kurdu kendisi. Onun dışında aa, burada çok güzel bir cep var. Bunu yine detaylarda göstereceğim. Şapka vesaire konabilir. Evet, herhangi bir şey koyabilir. Şurada bir kanca var. Şurada da bir kanca var. Şuralar açı, aa, şurada kanca karşılığı var. İki tane kan-, kanca karşılığı var. Gerçekten etkileyici. Benim için etkileyici olan şeylerden biri de bu arabada bir yedek lastik stepne olması. Yani siz göremiyorsunuz ama bakarız. Gerçekten on beş inç boyutlarında on beş inç boyutlu jantlı bir stepnesi var. on altı inç de zaten arabanın kendisinde var. Yani aslında işte yer tasarruflu küçük bir sizi lastikçiye götürebilecek kadar dostlar. üç yüz beş litre bence Skoda Fabia'nın en olumsuz yerlerinden biri bu olmuş. Çünkü çok fazla olumsuz şey sayamayacağız. Ama en olumsuzu kesinlikle burası diyebilirim. Bir üç yüz elli litre olmalıydı. Ha, şundan dolayı olmalıydı. Şimdi, e, bu arabayı sıfıra yakın bir araba olarak düşünüyorsanız ki öyle iki bin yirmi bir model. Hani iki bin yirmi ikisini alıp burada üç yüz altmış küsür litre alabiliyorsunuz. Onu biraz düşünmek lazım. O yüzden dedim dostlar. Hadi o zaman biraz içeriye doğru geçelim. Evet dostlar, bu Skoda'nın ön panjur tasarımı gördüğünüz gibi bunda da mevcut. Biraz şu öne doğru biraz hızlı azalan bir eğimle geliyor bu. Bir tek belki o bence yeni nesillere göre kötülük olabilir. Onun dışında aracın etrafını dolaşmaya devam ediyoruz. Aracın tüm çiziklerini sizlere göstermeye çalışıyorum. Bakın arka oldukça etkileyici bence arkası, değil mi? Bakın şu reflektörlerin yeri, stopların şekli tam arabanın şekliyle doğru orantılı. Bakın stoplar burada dikdörtgen bir şekli var ve araba da bu şekilde devam ediyor. Bence çok etkileyici. Rengi de çok güzel değil mi? Evet dostlar, şimdi sizlerle Skoda Fabia bir sıfır Premium iki bin yirmi bir model incelediğimiz aracın e, koltuğundayım. Sizlerle sürüşü ve diğer e, vermek istediğim detayları konuşacağım, anlatacağım ve videoyu bağlayacağız. Aslında videonun belki de en önemli anları şu anlar. Çünkü bu arabayı alıp almayacağınızı belirleyen birçok detay, işte yakıt tüketimi gibi, Euro N C A P gibi, işte, Donanımlar gibi ve bunların çalışmaları gibi, şanzıman, fren işte vesaire e, performansları gibi birçok şeyi şimdi konuşacağız sizlerle. Yani bu arabaya bu paraları verir misiniz onu konuşacağız. Tabii paralar demişken de bu arabanın güncel piyasasından da bahsedeceğim sizlere. Bu parayı alınır mı alınmaz mı yine sizlerin yorumlarını aşağıya bekliyor olacağım dostlar. Sizlere önce sürüş ve performansla başlayayım. E, arabanın işte bir sıfır T S I doksan beş beygirlik yüz altmış Newton metre tork üreten bir motoru olduğunu söylemiştim sizlere. Bu aracın bu motorla aslında hani herhangi bir problem yaşamıyor. Herhangi bir e, hani bir kalkış problemi, yokuşta durma problemi, hani bir gitmiyor problemi falan filan yaşamıyor. Kesinlikle yani diğer bir sıfır T S I'lerde bildiğimiz gibi turbolu motor, doğrudan enjeksiyonlu üç silindirli motor gayet iyi iş yapıyor. Ama ama E, arabanın hissiyatına geleceğim. Bu hissiyatı da yine bir sıfır T S I ve D S G kombinasyonu paylaştığı Polo ve Ibiza ile, yani Volkswagen Polo ve Seat Ibiza ile kıyaslayacağım. Seat Ibiza ile başlamak istiyorum bu kıyaslamaya. Seat Ibiza'da çok daha sportif, çok daha hızlı D S G vardı ve ona motorun yüz on beygirlik motorun muhteşem eşlik etmesiyle beraber çok daha atik bir ot-, e, otomobildi, e, Ibiza. Fakat Volkswagen Polo'ya geldiğimizde Polo'da tam bir aile otomobili olmuştu artık. Her şeyden biraz biraz olur ama hiçbir konuda iddialı olmayan standart, işte yere basması kuvvetli, e, arabanın motoru şanzımanı gayet e, düzgün ayarlanmış, e, komple bir otomobildi. Fabia'ya geldiğimizde ikisinin arasında bir şey görüyoruz. Yani spor modu alıp biraz işi ciddileştirdiğinizde bir e, Seat Ibiza gibi davranıp e, ama işte normal D'deyken normal modlarda da bir Volkswagen Polo gibi, yani ikisinin bir kombinasyonu gibi bir şey aslında. Hani tam böyle bir e, ikisinin arasında kalanların otomobili aslında. Yani ben hani küçük bir aileyim, iki kişilik ya da üç kişilik küçük bir aileyim ama arada da şu araba kullanırken zevk alayım diyorsanız bu araba gerçekten ideal. Ee, sürüş performanstan yakıt tüketimine gelmek istiyorum. Yakıt tüketimi de hepinizin biliyorum çok önemsediği bir konu. Yakıt tüketimini şöyle bağlayayım. Fabrika verileri dört nokta ikiye beş nokta altı diyor dostlar. Ama bizim verilerimiz bundan biraz farklı. Şehirler arası e, Ankara'dan İstanbul'a geldi bu araç. Ankara'dan İstanbul'a bildiğiniz o eski Ankara-İstanbul otoyolunda gayet yüz yirmi civarında sabit hızlarla geldi. Ve dört nokta dört litre bölü yüz kilometre, yani yüz kilometrede dört nokta dört litre yaktı dostlar. Bu oldukça etkileyici bir rakam çünkü bir sıfır e, T S I diğer yüz on beygir olan veya işte Polo'daki doksan beş beygir olan bir sıfır T S I'lere ben buna yaklaşamamıştım. Evet dostlar, şehirler arasında dört nokta dördün gayet iyi bir rakam olduğunu söylemiştik. Şimdi sizlerle şehir içi böyle bir karma tüketim yapalım dedim. Hani ara ara çevre yolu düz, ara ara sıkışık trafik, ara ara da normal şehir içi işte daha düşük hızlarda seyahat gibi bir karma tüketim yaptığımda da altı litreler civarına geleceğini söyleyebilirim. Yani şu anda burada ben bakacağım sekiz nokta iki litre yazıyor ama sekiz nokta iki litre bu arabanın E, az önce biraz işte test sırasında da sürekli dur kalk yaptığımız, hatta klima açık, arabanın sürekli durduğu vesaire dönemler de oldu. Hani biraz bu konuda fazla fazla yaktığını söyleyebilirim. Yani bu arabanın gerçek yakıtı karmada altı litreler civarı, yedi litreye biraz daha yakındır belki. Gelelim aslında en can alıcı noktaya, bence en e, problemli noktaya gelelim.
Daha sıkışık trafik, işte yokuşlar ve dikkatsiz kullanım koşullarında net bir şekilde söyleyeceğim on litreye ulaşıyor dostlar. Hatta belki on litrenin üzerine bile sizin e, şoförlük kabiliyetinize göre, araba kullanma kabiliyetinize göre ve dikkatinize göre değişecektir. Yani ciddi ciddi on litreyi buluyor. E, yani bu rakamlar e, benzinli bir otomobil için, özellikle küçük hacimli benzinli bir otomobil için işte, işte yokuş gibi, biraz fazla yükleme gibi veya biraz hızlı kullanma gibi yerlerde yakıt tüketimi çok arttığını zaten biliyorsunuz mutlaka. E, ama dediğim gibi biraz bence fazla. Ama şehirler arası olan tüketimin dört nokta dört litre çıkması gerçekten bu arabanın ekonomiklik potansiyeli olduğunu hepimize gösteriyor. Gelelim otomobilin aslında biraz yol tutuşuna. Bu otomobilin ağırlığı bin iki yüz on kilo, sürücü dahil, yetmiş beş kilogram ağırlığındaki sürücü dahil bin iki yüz on kilo ağırlığı var. Ön frenler soğutmalı, arka frenler normal disk. Yani onlar da bu ağırlığı gayet rahat bir şekilde durdurabiliyorlar. Bu konuda problem yaşamıyor otomobil. Ee, yol tutuşa gelelim. Yol tutuş biraz daha, az önce bir Polo Ibiza kıyaslaması yapmıştım hatırlarsanız. Biri sportif, biri daha aile otomobili gibi çok net ikiye bölmüştüm orayı. Biraz daha Polo'ya yakın diyebilirim. Hani yol tutuş olarak daha iyi ama e, hani herhangi bir ıslak yolda falan da kayabiliyor ki kullanıcısı da bizzat ıslak bir yolda problem yaşadığını anlattı bana bugün. Evet, şimdi sizlere dostlar donanım paketlerinden bahsedeyim. Bu araba iki bin yirmi ve yirmi bir yıllarında sadece premium donanım paketiyle gelmiş ve bu arabada premium donanım paketi. Yani bu pakette neler var derseniz ben tabii ki sizlere tüm donanım paketini saymayacağım. Hani isteyen arzu eden kataloğu bulabilir ya da ben aşağı kataloğu bırakırım çünkü eski katalogları bulmak zor oluyor. Ama güncel bu arabada yer alan benim için önemli şeyleri söyleyebilirim. Birincisi şuradaki şu Skoda kartlık muhabbeti gerçekten çok etkileyici. Yani şuraya bir numaratör koymak ya da başka bir şey yapmak yerine şuraya direkt kartınızı koyuyorsunuz ve sizi bulabiliyorlar aracı park ettiğinizde. İkinci olarak ön sis farları, bu araçta ön sis farları mevcut. Yani iki bin, e, bu arabanın iki bin on altıda üretilip iki bin yirmi bire kadar geldiğini düşünürsek o yıllarda e, ekonomik, ekonomik denilebilecek B segmenti otomobillerde sis farı pek bulunabilir bir şey değildi. Bunu beğendim. Evet, lastik basınç uyarısı var. Yine lastik basınç uyarısı defalarca hayatınızı kurtarabilir dostlar. Özellikle her gün çok fazla yol kat eden büyük şehirlerde yaşıyorsanız. Evet, yokuş kalkış sistemi var. Yokuş kalkış sistemi, ha, otomatik viteste zaten yokuş kalkış sistemi olmadan olur mu diye düşünüyor olabilirsiniz. Gördüm olmayan. O yüzden yokuş kalkış sistemi de bence iyi de çalışıyor. Debriyajdan da herhangi bir ses duymadım. Evet, benim pek sevmediğim bir donanım var. Sürücü yorgunluk e, destek paketi deniyor galiba. Yorulduğunuzda şurada bir kahve işareti çıkıyor. Değil mi? Burada bir kahve işareti çıkıyor ve o kahve işareti size dinlenin diyor. Ben hep arabayla kavga ediyorum böyle durumda. Sen benden daha iyi bileceksin gibi bir kavgaya bürünüyorum ama şöyle oluyor. Genelde araba haklı çıkıyor. Birazdan hata yapıyorum. Ulan diyorum bir sağa çekeyim durayım diyorum. O yüzden aslında hayat kurtaracak çok önemli bir özellik ama e, yeni neslinde var. Yani iki bin yirmi iki sonrası yeni kasasında var ama bunda yok. Daha ileri işte e, şerit takip sistemli, ön çarpışma önlemeli vesaire. Diğer e, e, güvenlik donanımları da yenisinde var. Bunda herhangi bir donanımda da satın alınamıyor.
Evet, sizlere şöyle arada bir hızlanma göstereyim. Sollarken falan gayet tatlı. Hemen bir vites düşürüyor. Yani yediden beşe düşmesi bayağı vites düşürme. altıda da giderdik yani. Neyse, gerçekten sizi yarı yolda bırakmayacak rahatlıkta bir otomobil olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Donanımlara devam edelim. altı tane hava yastığı var. Ön yolcu, yan perde ve arka yolcu hava yastıkları var. altı hava yastığı şu an günümüzde bile hala sıfır alacağınız birçok B segmenti otomobilde bulunamayan bir şey. Güvenlik olarak yine Skoda kendine yakışanı yapmış. Benim pek sevmediğim ve arabaya biner binmez kapattığım bir özellik var. Start Stop. Start Stop'la akünün fiyatını geçen gün gördükten sonra Start Stop'tan iyice soğudum dostlar. Ama Start Stop gerçekten hani biraz bir şey kandırmacası gibi. Ee, işte yakıt tüketimi az olacak kandırmacası gibi ama aslında az olmuyor. Ama bu arabada gayet mevcut. Evet, Apple CarPlay ve Android Auto var. Apple CarPlay ve Android Auto gayet stabil çalışıyor gördüğüm kadarıyla. Android Auto'nun e, bu arabadan değil kendi yazılımıyla alakalı problemlerden dolayı ara ara takıldığını söylese de aracın sahibi Apple CarPlay'de herhangi bir problem yaşamadık. Ve bu bilgi eğlence sistemi gayet güzel. Bence birkaç eksiği var. Eksiklerden biri küçük olması. E, artık günümüz otomobillerinde iki bin yirmi iki yirmi üç model üretim otomobillerde çok daha büyük böyle kaplayan, hatta biraz daha yukarıda olup onu görmeyi kolaylaştıran, her ne kadar yolu görmeyi zorlaştırsa da onu görmeyi kolaylaştıran ekranlar var. Bu biraz küçük ve aşağıda kalmış. Biraz alışmak gerekiyor yeni bir arabadan buna geçerseniz. Evet, tam otomatik klimamız mevcut ama bence tek problemi tek bölgeli olması. Yani iki taraf için de ayrı bir sıcaklık yapamıyorsunuz. Mesela bu benim gibi insanlar için problem. Ben biraz fazla terleyen, fazla e, soğuk seven bir insanken mesela eşim çok üşüyen, hemen üşüyen ve daha sıcak isteyen bir e, vücudu var onun ve iki kişi yan yana oturduğumuzda aynı sıcaklıkla problem yaşayabiliyoruz. O biraz kısıyor, ben biraz açıyorum falan filan ama aynı sıcaklık olmuyor. Çift bölge olsaydı bence daha iyi olurdu. Ki zaten yeni nesillerde çift bölge diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa aşağıda yorumlarda düzeltebilirsiniz dostlar. Dostlar, sizler bazen bana sıfır otomobil incelemelerinde aracın kronik bir arızası var mı diye soruyorsunuz. Araba daha fabrikadan çıkalı iki ay olmuşken ne ben ne de bir başkası bu konuda bir kronik arızası var diyemez zaten. Ama bu aracın iki bin on altıdan beri yollarda olduğunu, en azından şu güncel kasayla iki bin on altıdan beri yollarda olduğunu ve hani kendisinin de zaten iki bin yirmi bir model olduğunu ve üç yıldır, e, işte yollarda, trafiklerde olduğunu düşünürsek tabii ki bunun için birkaç kronik arızası olması ve bunları size söylemem için yeterli bir süre geçmiş demektir. En önemli arızadan başlayacağım. E P C uyarısı veriyormuş araba. Durup durduk yere. Arabanın sürüşünde hiçbir sıkıntı olmadan durup durduk yere E P C uyarısı veriyor ve sürücüyü panik hale sokuyormuş. Halbuki, halbuki dostlar herhangi bir araçta problem yok. Muhtemelen bir sensör hatası gibi bir şeyden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Ee, sahibi bunu servise götürdüğünde orada bu, bunun işte bir kronik arıza olduğunu ve hani herhangi bir arıza da olmadığını, sadece o iç göstergenin, sensörün kronik arıza olduğunu öyle gösterdiğini, E P C'de herhangi bir sıkıntı olmadığını ve olmayacağını söylemişler.
Bir de iki bin on dört on altı arası galiba, yani bundan bir önceki makyajsız kasada da bir airbag probleminden bahsediliyor ama bununla ilgili kesin bilgiye ulaşamadım. Hani sahibinden duymama rağmen internette araştırdım, kesin bir bilgiye ulaşamadım. Ama airbaglerinde bir problem olduğu söyleniyor ama zaten bu araç için, yani iki bin yirmi bir model şu an kullandığım bir sıfır T S I Premium Skoda Fabia için bu olay geçerli değil. Yani umarım işinize yaramaz ama problemsiz olması çok önemli. Evet dostlar, şimdi sizlerle daha önce yapmadığımız Euro N C A P testini e, sizlere anlatacağım. Skoda Fabia'nın bu kasasının iki bin on dört yılında girmiş olduğu Euro N C A P testini paylaşacağım. Baştan söyleyeyim, beş yıldız almış. Evet, problem yok zaten Skoda gerek tüm hava yastıkları gerekse de bu sürücü yorgunluk o zaman için iki bin on dört yılı için sürücü yorgunluk destek paketi denilen bu güvenlik paketiyle birlikte zaten yeterince etkileyici bir güvenlik siciline sahip. Biliyorsunuz Euro N C A P'te dört tane kategorilendirme var ve dört tane çalışma var. Bunlardan birisi yetişkin koruma. Yetişkin korumada yüzde seksen bir almış. Ee, çocuk korumada yüz, çocuk korumada da yine yüzde seksen bir alıyor otomobil. Yaya korumada, yani önden çarpılan yaya korumada yüzde altmış dokuz alıyor. Sürüş yardımcı destek paketlerinden de yüzde altmış dokuz alıyor. Bunların kombinasyonu olarak beş yıldızla Skoda Fabia testten çok güzel bir şekilde geçmiş. Problem bu konuda bir, bu konuda kafanızda problem olmayacağını düşünüyorum dostlar. Evet, arabanın fiyatlarına geleyim şimdi hızlıca. Çünkü geleceğimiz yere de geldik. Arabanın fiyatlarını sizlere anlatmam gerekiyor. Otomobilin fiyatı şu anda dokuz yüz bin liranın biraz üzerine çıkmış durumda. Yani şu anda biz, e, Ağustos ayının ortası gibi çekiyorum bunu. Ağustos'un sonlarına doğru yayında olacak. E, dokuz yüz bin liranın üzerine bu arabayı bulabiliyorsunuz. Ha, altına da bulabiliyorsunuz ama muhtemelen kilometresi çok daha yüksek. İşte, e, belli başlı ufak tefek hasarları olan başka otomobilleri bulabiliyorsunuz dostlar. Ama bunun gibi ki bu yirmi altı bin kilometrede, şu an yirmi beş bin dokuz yüz yirmi bir kilometrede, bunun gibi, e, sıfıra yakın, gerçekten sıfıra yakın otomobillerde, e, dokuz yüz bin liranın üzerine çıkmanız gerekiyor diye düşünüyorum muhtemelen. Bir de araba yeni yirmi beş binde bakıma girdiği için sizlere orijinal Skoda bayinden bakım fiyatlarını söyleyeceğim. Tabii ki bu detaylar ve küsuratlar bayiden bayiye değişiyordur diye kesin bir şey söylemek istemiyorum ama altı bin lira civarında normal periyodik bakım olduğunu söylemem lazım ki. Aslında bu çok anormal bir fiyat değil. Şu an duyduğunuzda yok artık falan diyeceksiniz biliyorum ama hani başka otomobili olanlar da bayiye gittiklerinde, servise gittiklerinde benzer fiyatlarla kesinlikle karşılaşacaklar dostlar. Hani o yüzden çok anormal bir fiyat değil. Şimdiden bunu söyleyelim, sizlere de fikriniz olsun diyelim. Evet dostlar, sizlerle Skoda Fabia iki bin yirmi bir model bir sıfır T S I otomobili güzelce incelediğimizi düşünüyorum. Aklınızda bir soru işareti kalmayacak şekilde günlerce uğraştım, çalıştım ve sizlere bu videoyu ulaştırmaya çalıştım. Ee, sahibi Onur Bey'e de çok teşekkürlerimi iletiyorum. Umarım o da gururla arabasını izleyecektir diye, e, hayal ediyorum, düşünüyorum. O halde ben sizlere kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz için çağrıda bulunmak istiyorum dostlar. Biliyorum otomobil incelemeleri videolarına ekstra ilgi gösteriyorsunuz ama bunların beğeni sayısı ve benim abone sayımın fazla olması lazım ki ben daha fazla otomobili bu şekilde detaylı olarak inceleyeyim. Yani daha ayrıntılı, daha iyi videolar istiyorsanız bu videonun beğeni sayısının artması gerekiyor. Bunu da söyleyelim.
Ee, otomobil paylaşımlarını yaptığımız hesap olan Otomoto alt çizgi haberi de yine takip edebilirsiniz. Bir yerlerden çıkarıyorum Otomoto'yu da. Onun dışında bir de kurumsal şirket hesabım olan Applucky alt çizgi iki bin yirmi ikiyi takip edersiniz dostlar. Çok sevinirim. Bunlar, bunların hepsi çok önemli çünkü orada yine otomobille alakalı işler de yapıyoruz. Ee, onları da sizlere ara ara paylaşıyor olacağım. Pekala, videoyu sonuna kadar izlediğiniz için tekrar teşekkür etmek istiyorum. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. dokuz yüz bin liralar civarında güncel piyasada. Lütfen sahibinden altı aydır bakmayıp da dokuz bin lira alan o fiyat arabam olur deyip de alta yazmayın. Öyle insanlar yazıyor. Yani güncel fiyatı dokuz yüz bin liralar civarında, belki biraz da üzerine bu araba alınır mı alınmaz mı? Yorumlara bekliyorum dostlar. Görüşmek üzere.